Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. <clears throat> Bu dersimizde FTP'ye nasıl dosya aktarılır sizlere onu göstereceğim. Öncelikle Filezilla adlı programımızı download ediyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Filezilla download yazıyoruz. Bunu indirebilirsiniz. Dosya aktarım için en ideali bu. Buradan indir dedikten sonra indiriyorsunuz. Kurulumu çok basit. Next next deyip kurduktan sonra bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Aynen bu sayfa sizi karşılayacak. Sunucu kısmına web sitenizin adını giriyorsunuz. Kullanıcı adınız size hosting firmasının vermiş olduğu kullanıcı adı ve şifresini buraya girdikten sonra hızlı bağlantı seçeneğini tıklıyorsunuz <clears throat> ve sizi burada bütün dosyalar sizi karşılıyor. Dosyalarımızın yüklü olduğu klasör public HTML veya www klasörüdür. Bu klasöre işlem yapacağız. Dosyalarımızı bu klasöre yüklersek bu klasörde web sitemiz çalışacaktır. Gelin şimdi dosyalarımızı aktaralım buraya. Web sitemizin nasıl çalıştığını hep beraber görelim. Buradan dosyalarımıza geliyoruz. Index burada ben hazırladım. Bunu alıyoruz. Bu şekilde sürükle bırak yöntemiyle buraya dosyalarımızı şu an listeliyoruz. Şu an işlemi alıyor. Gördüğünüz gibi şuradan ve klasörler listelendi yazısını gördükten sonra sitemize girip bakıyoruz ve şu an gördüğünüz gibi yenilenme zamanı çok yakında sizlerleyiz. Güzel bir tasarım olmuş. Bu şekilde bir indeks sayfası yapmış olduk. Yani bir dahaki inşallah videomuzda web sitesi baştan sona işte veri tabanı oluşturma, SQL, script dosyaları nasıl atılır, veri tabanı bağlantısı nasıl yapılır, işte dosya üzerinde nasıl veri tabanındaki isimlerimizi, veri tabanı adımızı, kullanıcı adımızı script dosyalarına nasıl ekliyoruz. Bunların hepsini inşallah bir dahaki eğitim videomuzda sizlere açıklayacağım.
Bu sadece bir HTML kodu ile yazılmış bir sayfa ve gördüğünüz gibi web sitemizin çalıştığını görüyoruz. İsterseniz şöyle bir şey yapalım. Buradan bunları delete yapıp silelim ve tekrar geldiğimizde gördüğünüz gibi şu an sitemiz bozuldu. Yani dosyalarımızı sildiğimiz için geliyoruz, tekrar dosyalarımızı atıyoruz ve yenilediğimizde gördüğünüz gibi web sitemiz hazır. Bir dahaki eğitim videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.